Kaç ay oldu saymadım yayladan kaçalı. Aylar geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o yayladan. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Şarkının devamı videonun en sonunda arkadaşlar. İsteyen izleyebilir. İnşallah güzel bir video olmuştur. İyi seyirler şimdiden. Hadi videomuza geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Diklitaş Yaylası'ndayız. Görüyorsunuz etrafı. Eşek Nazlı'yı bulduk arkadaşlar. Ee, biraz ararız diye düşünüyordum. Bu yayla bizim yayla bayağı bir yakın, üç dört kilometre. Arabayla geldik. Hemen burada bulduk ama şimdi yakalayabileceğiz mi? Bakalım. Nazlı yaylaya gidelim geleli kayıp arkadaşlar. dört, dört ay geçti herhalde. dört ay geçti. Burada koyuncu da bir arkadaş var. Kendisi yok tabii. Öğlen koyunları yatırmış gölgeye, söğüt gölgesine. Hadi bakalım şimdi yakalayabileceğiz mi Nazlı'yı? Vallahi ürkütmeden yakalamamız lazım. Köp. Çüş çüş. Köpek de var arkadaşlar ama biraz zor olacak gibi. Anne senden ürkmez ya, ben gidersem ürker şimdi. Oğlum aferin. Nazlı huylandı arkadaşlar. Huylanmadan yakalayabilir miyiz dediydim. Oğlum aferin. Koyunla işimiz yok oğlum, eşek yakalayacağız. Saygından dolayı teşekkürler. Bakın. <laughs> Aslan. Biz de gidelim. Huylandı artık. Annem huylanmadan yakalar mı dediydim de. Çüş. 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 Çüş.
Evet arkadaşlar, zor da olsa eşek Nazlı'yı yakaladık. Bu ara video çekemedim çünkü şu gördüğünüz alanı bir üç tur attık herhalde. Bizim eniştegil vardı. Onların da eşeği kayıpmış. Onlar da denk geldi Allah'tan motorla.
Buraya uğra.
Sağ olsun burada hocam var. O da yardım etti. Nazlı'yı yakaladık. Şimdi eve götürme zamanı.
İşi vardır kendine. Ne yapıyorsun yeğenim sen?
YouTube'a video çekiyoruz hocam.
Ha, git benim ördekleri de çek, havuzu da çek, yüzdür.
Ördekler buradaki mi?
He, bir ay oraya, o ördekler havuza kat bir yüzdür yani. Dikli taşlar ördek.
Beni de çek lan.
Bizi çekmiyor hala. Burayı da çek.
Ha.
Ha, bu da Hüseyin enişte arkadaşlar. O da şans.
Sosyalist, sosyalistler yurdu burada.
Ha öyle mi?
Bak halen devam ediyoruz atadan kalma şeylerle, eşekle, merkeble. Var mı böyle tarihte kaldı mı diye.
Pek kalmadı enişte ya.
Ha. Emeğin karşılığını alamıyoruz ama eşeğe devam. Ne olacak?
Yapacak bir şey yok enişte.
Emekler ziyan.
Şimdi benim epey bir çekim var o konularda.
Eniştemin de keçileri var arkadaşlar.
Şu Ildızlı'ya falan tırmandım ben.
Ha.
Bizim yeğen çekti, verdi bizi internete. İnternetten kendimi izledim ben.
Ha.
Yani daha dedim dinamikmişim dedim. O Ildızlı'ya nasıl tırmanmışım?
Bunlar Kadir'in oğlan, Remzi'nin oğlan, bu üçü.
Buradan görünmüyor. Keşke dağa da göstersek.
Buradan da.
Buradan görünmüyor.
Buradan görünmüyor. Ya burası biraz çukurun içerisi.
Neyse hocam.
Kendine göre güzelliği var buranın.
Haydi hoşça kal bakayım.
Şimdi bak. Sen o eşeği götüremeyeceksin. Şura bağla.
Yok ede. Şimdi şöyle.
Ha, beraber mi göndereceksiniz?
Şimdi şöyle Süleyman'da eğer şey varsa sıkıntı atamazsam bunun semeri var yaylada.
O zaman sen onu yaylaya götüreceksin.
Ee, sen bir kendi semer de köyde var da.
Tabii tabii.
Süleyman'ı atamazsa semeri vuracak.
Adnan yaylada oturuyorsunuz. İyi. İyi güzel ya güzel. İyi.
Şurada.
Şimdi sen kimlisin? Ha.
Oğlum.
Bu Mustafa.
İp yok ki.
Muhabbet etmiştik hocam daha önce.
Nerede?
Birkaç kere denk geldik ya. Dolmuşta denk geldik. Dolmuş kullanıyordum ben oradan belki.
Çeneci biriyim. Çok konuşurum <laughs> olmuştu.
Hocam şimdi bazı insan sıkar da sizin muhabbetiniz güzel yani. Muhabbet güzel olduğu zaman sıkmaz.
Ya şimdi şöyle, bizdeki psikoloji, insancıl anlayışımız, karakterimiz, insanları severiz, sayarız.
Geçen öyle dedim Süleyman'a.
Saygı duyarız insanlara. O insanın inancı, siyasi görüşü beni ilgilendirmez. Yeter ki iyi insan olsun, karakteri düzgün olsun.
Sağ ol yenge, hadi bak.
Ben böyle bir insanım.
Tabii öyle hocam.
Oldu.
Bağırdan sağ beri ben de yenge.
Hadi. Sizlere iyi günler, hayırlı yolculuklar.
Hocam görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Size de.
Sağ olun.
Hadi.
Hala bir at gelmiş. Kalkmış ona bir.
Evet, Nazlı'yla düştük artık yollara. Annem tabii ileride arabaya binecek. Şu mahalleyi çıkana kadar biz yalnız Nazlı'yla yolculuk edeceğiz. Ee, şöyle yaylamızı da biraz tanıtalım burayı da. Evet arkadaşlar, burası Diklidaş Yaylası. Bizim bir aşağımızda köy var, Dereköy. Oran Yaylası. Burası da bayağı güzel manzarası. Şöyle gösterelim her tarafı da. Yukarıdan tekrar çekeriz. Şöyle bayağı güzel manzarası. Ah Nazlı ah. Bizi dolandırdın durdun. Normalde kendisi gelirdi arkadaşlar yaylaya. Ya köye kaçardı ya yaylaya gelirdi. İkisinden biri. Ama bu sene gelmedi. Burada da eski evler, yeni evler birbirine karışık. Kırr. Burada bayağı oturan var herhalde. yedi sekiz ev var. Kimse dışarıda görükmüyor ama. Şura köyün meydanı. Yani yaylanın. Hadi bakalım. Yola devam. Evet, yaylamıza bir veda edelim. Dikli, Dikili Taş Yaylası. Gerçekten buranın manzarası bizim oradan iyi arkadaşlar. Bizim oradan da biraz serin olur. Görüyorsunuz. Az önceki hocamın anlattığı Yıldızlı Dağları da şu karşılar. Orada videom vardı dedi. Oraya tırmanmış. Buranın rakımı herhalde iki bin, iki binden fazla da tam ne kadar bilmiyorum. iki binin üzerinde. iki bin üç yüz olabilir yaklaşık. Hadi bakalım, yolumuz uzun. Kaç kilometredir bizim yayla buradan? beş var mı? Evet arkadaşlar, şu tepeyi açtıktan sonra koyun güttüğümüz yerleri göreceğiz. Oradan bir bağlantı kurarsınız. Hani mesafeyi. Önceki videoları izleyenler. Hadi bakalım. Nazlı yürü, bana eziyet etme.
Aman bir eşeğim alır da taş olup bana atarım. Çekin durun avratlar, ikinizi birden boşarım.
Kır. Kır. Kır.
Kırr. Renault gitti. Hadi bakalım Nazlı, kaldık mı baş başa? Kırr. Evet, daha yokuşu yarlamadık. Şurada güzel bücüklerimiz var. Bücük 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 bücük. Mü. Bücük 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 bücük. Maşallah diyelim. Herhalde Diklidaş Yaylası'nın bunlar. Bana boşuna bakmayın öyle. Biz yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımızla değişmeyiz. Hadi güle güle. Niye bakıyorsun? Ne oldu? <laughs> Of. Evet, sonunda tepeye ulaştık. Yolu mesafe olarak yarlamadık ama rampayı çıktık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yayla ta aşağıda kaldı. Şurası. Şimdi artık rampanın bizim yayla tarafına geçiyoruz. Mesafe daha uzun ama artık yokuş kalmadı. Bundan sonra bir iniş var. Ondan sonra da düzlük gideceğiz hep. Daha ama yolu mesafe olarak yarlamadık. Şu karşılar koyun güttüğüm yerler arkadaşlar şu. Gün doğumu genelde şu. Şurada karşıda tepe var. Onun arkasında çekiyorum. Akşamüstleri geldiğim yer şu karşı. Karşı Belen. Şuradan daha iyi görünecek. <clears throat> Koyunu çeşmeden suluyordum o aşağıda düzlükte, şurada hemen. Şurada aşağıda. Orada ağaçlar görünüyor. Bizim yaylada şu tepenin arkasında hemen. Hadi bakalım. Nazlı kızım yaylaya gitmek istemiyor mu? Ya dört beş aydır kaçaksın. Hadi bakayım. Yürü. Yürü. Gitmek istemiyor gibi bir hali var.
Evet, buralar koyun güttüğümüz yerler. Şu tepeden geldik. Şuradan. Görüyorsunuz şu yukarıdaki en tepeden. Buraları önceden görmüşsünüzdür. Videolarımda koyun güttüğümüz yerler. Şimdi Nazlı'yla bir su içelim. Gel bakalım. Gel kırr. Su da bayağı azalmış çeşmede. Gel kırr. Gel kırr. Ne oldu eşek? Gel. Yani sen tutamadın mı arılardan mı? Arılardan korktu herhalde arkadaşlar, su içmedi. Arıları görüyorsunuz, her taraf arı. Hadi bakalım. Haydi eve Nazlı. Hadi kızım. Artık evin yolunu anladı herhalde. Biraz hızlı gelmeye başladı. Önce gelmiyordu. Şimdi biraz hızlandı. Ama mutluyum en azından ya arkadaşlar. Bizim iş sabır işi. Ben yani bu çok kolaydı benim için. Eşeği bulduk bayağı bir, bir saat oldu mu? Belki bir saati geçti yürüyorum. Ama ben daha öncesinde sabah saat yediden akşam yediye kadar inekleri aradığımı biliyorum. Yani yaklaşık bir herhalde kırk kilometre yapmışımdır. Belki geçebilir, bilmiyorum. Şimdi bir hesap yapacaksınız hani on iki saatte ne kadar yürüyebilir bir insan. Ben böyle değil yani, hızlı hızlı, hiç durmadan, yerime oturmadan doğru dürüst. Sadece bir yerde yemek yemiştim.
Öğlen. Ondan sonrasında yani saat yedide eve geldiğimde ayakta duramıyordum. Yani bu benim için kolaydı. Ve zevkliydi de ya. Nazlı'yı bulduk en azından. Ha, bulamazsak biraz problemdi. Arabayla gittik zaten. Arabayla geri dönecektik ama bulduk. Kış da geliyor artık, kaybolur gider. Hadi bakalım, yaylamıza da az kaldı artık. Son düzlükteyiz. Şu ilerideki kayalıkların hemen arkası bizim yayla, şurası hemen. Oy. Evet arkadaşlar, yaylaya gelebildik sonunda. Heh. Yorucu bir yolculuk oldu. Emin Nazlı. Gel bakalım. Yakır. Nazlı yaylanın yolunu hatırlayınca artık şey yapmayı verdi. Yani kendi kendine gelmeye başladı.
Eşekleri lan o.
Evet Mehmet Ali, eşek Nazlı bulundu.
Şu bir gerçektir. Bu yayladan başka bir yaylada ot yok.
Çiğdem.
Bu yayladan başka bir yaylada ot.
Yakır. Anne. Paşa. Oğlum. Aslanım. İyi bekledin mi lan? Dur eşeği ürkütme ama. Gel. Gel. Oğlum bak bu bizim eşek. Önceden biliyorsun sen herhalde ama dört. Vay. Sudur. Paşa döverim bak. Paşa. Otur. Otur oğlum. Otur paşa. Yerine bir otur. Hadi oğlum. Eşeğe saracak. <laughs> Unutmuştur ama arkadaşlar. Küçüktü yani dört beş ay. Anne. Kırr. Hey. Hey. Ne oldu? Çüş. Çüş. Arkasına yanaşma Çiğdem. Çiğdem. Ne yapıyorsun? Eşek Nazlı'yı bulduk.
Ne? Ne zaman lan?
İşte şimdi bulduk ya. Çüş. Kapıyı bir örtelim kaçmasın. Gel. Gel.
Paşa. <laughs> Biziz oğlum. Sakin. Sakin kral. Evet arkadaşlar, eşek Nazlı'yı yerine bıraktık artık. Annem bağlayacak, arpasını verecek. Biraz zayıflamış da fıstık. Bağlayacaksın değil mi anne? <laughs> Oo, Türkiye bayrağı var mı senin tişörtte? Evet, eşek Nazlı'yı bulduk. Yaylaya getirdik artık. Ahıra yerine kattık. Biraz da zayıflamış, ona tabi yem saman bir şeyler de vereceğiz. Yeşil ot da vereceğiz. Dağlarda ot azalınca zayıflamış. Şimdi günün anlam ve önemini belirten müziği çalalım ve videoyu noktalayalım istiyorum. E tabii ki ne çalıyoruz? Arkadaşım eşek. Hadi bakalım. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Burayı değiştirmek lazım. Dur bakalım. Kaç ay oldu saymadım yayladan kaçalı. Aylar geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o yayladan. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmam gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Kuzular kuzu kesti mi? Kuzular oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla.
Tüm eski dostlarımdan bir haber yolda. Ayrılık geldi başa, katılmam gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım çek, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Evet arkadaşlar, böyle farklı bir video olsun dedim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Videoya veda etme zamanı, inşallah bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.